Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Alev almış. Sola baktım zaten alev almış. Yol maları varmış. Arabadan aşağı doğru attım kendimi. Burada da tam denk geldi itfaiyeci abiler. Bağırdılar. Ne tarafa gideceğimi sabıttım. Elektrikler gitti. Abiler denk gelince koşa koşa seyrettim bu tarafa.
Allah şefaat versin.
Nefes Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Evet.
Ufuk Baysal.
Orada görüş var ya. Aynen. O, o düzlükten ya da bu şekilde o tarafa doğru gider.
Parçaları araba frenlemişti.
Gördüm. Şu an zaten e, psikolojim bozuk.
Tamam. Minibüste yani şeyin yok yani.
Kusura bakma.
Hocam kusura bakma, geçmiş olsun oğlum.
Zaten ben de nasıl olduğunu tanıttım zaten.
Arkadaşlar kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
İtfaiye söndürdü. Röportaj yapacaksan şu itfaiye
Sayın Valim, geçmiş olsun diyelim.
Sağ ol, sağ ol, geçmiş olsun.
Ee, bir tanker kazası meydana geldi.
Evet.
Faciadan da dönülmüş oldu, bir minibüs vardı. Görüntülerde de izlediniz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Gel o zaman. Şimdi e, bir çimento taşıyan bir tanker muhtemelen ya lastiği patlıyor bir sıkıntıdan dolayı e, tünelin duvarlarına çarparak ateş alev alıyor. Bundan kaynaklı bir sorun yaşıyor. Trafik iki taraflı durduruldu. Tedbirler alındı, söndürüldü arkadaşlar. İtfaiye araçlarımız hem Karabük hem de Yenice. Şu an itibariyle e, şükürler olsun bir can kaybı yok. E, arkadaşlar çalışmalarını yürütüyorlar. Birazdan e, tedbirler alındıktan sonra trafiğe açılacak.
Büyük de bir faciadan dönülmüş efendim. Tam o sırada da yolcu minibüsü geçiyormuş.
Evet, evet. Allah korusun. Bir yolcu minibüsü geçiyormuş.
Otobüsü.
Aynen öyle. Ama şükürler olsun bir can kaybı yok.
Çok kötü patlayacak.
Ulu, Ulubeli'nin orada patlamadan sonra.